Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. İzleyene özel açılımlar yapıyorum her gün. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım neler çıkacak. İyi ki varsınız ve başlıyorum güzel insanlar. Bakın bu fincanınızın içi. Şöyle içini göstereyim size görün diye gösteriyorum. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Bakalım kahve falınıza neler çıkacak. Bakın burada arkadaşlar bir gelin görüyorum. Gelin kafası öyle güzel taçlandırılmış ki, ödüllendirilenmiş ki, öyle söyleyeyim. Ödüllenecek yani bu gelin. Bu siz olursunuz, çocuklarınız, kardeşleriniz, yeğenleriniz olur. Çok güzel bir gelin görüyorum. Bu gelin biraz böyle üzgün ama o tatlı üzgünler. Kötü üzgünlükler değil yani. Kafasında bir dünya insanlar var. Bakın ellerinde de kınalar var. Öyle söyleyeyim. Çok güzel bir gelinlik var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Hayırlısı neyse o olsun hakkınızda ama müthiş bir sürprizim var size. Gelinlik sürprizi yani, öyle söyleyeyim. Bakın. Çok güzel çıkmış. Bakın görüyor musunuz? Sizi mutlu edecek, sevindirecek burada bir evlilik var. Bekarlara sesleniyorum. Umarım hayırlısı olur sizin için. Şöyle söyleyeyim. Arayıp tarayıp aradığınızı buluyorsunuz. Arayacaksınız, tarayacaksınız. Yani arayacağım, tarayacağım. Ben istediğime, hedefime ulaşacağım, bulacağım. Çünkü ben hayallerim var. Avantajlı hissediyorum kendimi diyorsunuz. Mutsuz hissettiğim zamanlar da var, mutlu da var. Ama en azından kendi ayaklarınızın üzerinde durabiliyorsunuz. Bu çok güzel çıkmış dostlarım, onu söyleyeyim. Yani hedeflerinizi, hayallerinizi siz bir bir gerçekleştireceksiniz ve bunlar size çok da uğurlu gelecek. Ama böyle size böyle yalak yalak konuşan, yapışan kişiler var mı? İşte mi, sosyal çevre, işte oturduğunuz binada mı? Biraz bunlar sıkıntılı çıkmış böyle. Saçma sapan konuşacaklar, biraz keyfinizi kaçıracaklar ama bunları kale almayın. Yani böyle biri davranıyorsa zaten sizi çekemeyen, kıskanan kişiler. <laughs> Onu net söyleyeyim size dostlarım. 4 tane pencere görüyorum. Size açılacak, sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek. Burada 4 tane pencere var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bu pencereler sizi hem mutlu edecek hem de rahatlatacak arkadaşlar. İş, aşk, para, huzur. Yani hepsi olabilir yani, öyle söyleyeyim. Öyle güzel 4 tane pencere çıkmış.
Sayılı gün çabuk geçer derler ya, siz bir gün sayıyor musunuz? Ya da bir ay, bir yılı sayıyor musunuz? O öyle bir gelip geçecek ki arkadaşlar. Oo, ne aylar, ne günler, ne yıllar geçiyor dostlarım. Elinizde bir tarak çıkmış sizin. Bu tarağı almışsınız, birinin saçını tarayacaksınız. Hem onunla dertleşeceksiniz, hem de onun saçını tarayacaksınız arkadaşlar. Çok iyi gelecek. Size derdinin tasasını açacak bu aileden biri var. Saklamış, gizlemiş, söylememiş ama şimdi size yakın bir zamanda derdini de açıyor, tasasını da açıyor. Yani aileler birbirine destek olunmalı tabii ki. Kardeş, anne, baba, abla, abi, kız kardeş, eş, çocuk. Ya bunlar tabii ki birbirine destek olacak. Başka kim olacak arkadaşlar? Mayıs ayında size bir sürpriz var. Burada Mayıs ayı çıkmış. Yani Mayıs ayında güzel bir sürprizle karşılaşacaksınız. Bu sürpriz size iyi gelecek. Yani iyi ki bu sürpriz oldu. Bana çok iyi geldi. <coughs> O kadar çok bunalmıştım ki diyorsunuz. Bu sürpriz bana bayağı bir iyi geldi diyorsunuz. Evet, bayağı bir iyi gelmiş size. Ve geleceğine de inanıyorum. Burada dikenli yollarınız var. Ama siz bu dikenli yolları merak etmeyin, aşıyorsunuz arkadaşlar. Yani öyle çok dikenli yollar çıkmış ki hepsini teker teker bir bir aşacaksınız. Burada şöyle söyleyeyim, elinize bir top var. Oyun oynuyorsunuz, oyun oynuyorsunuz. Bilerek oyun oynuyorsunuz ki karşı tarafın oyununu çıkartmak için siz de onun oyununa dahil olacaksınız. Ve çıkartacaksınız da. Karşı cinsten birinin büyük bir yalanını yakalıyorsunuz. Ve çok şaşıracaksınız. Yani beklenmedik kişiden beklenmedik yalanlar göreceksiniz. Öyle diyeyim size. Ona göre de kendinize yeni bir yol, yeni bir sayfa, yeni kişilerle hayatınıza devam edeceksiniz. Geçmişi artık bir kenara atacaksınız. Üzerinize çok fazla bir durgunluk var. Bu sizi yormuş ama bu durgunluğu atıyorsunuz. Evle alakalı bir durgunluk. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Kurşun döktürmede büyük indirim yaptım. Kurşun döküyorum sizin niyetinize. Arkadaşlar ne çıkanları da yorumluyorum. Instagram sayfam Kahve Falinda 2025. Açıklamaya da yazıyorum. Oradan asistandan indirimli fiyat bilgisini alabilirsiniz. YouTube'dan geliyorum derseniz ona göre size fiyat bilgisi verecektir arkadaşlar. Hazır ben kurşun döküyorken herkes kurşunuzu döktürsün çünkü kurşun döktürmek çok faydalı. Kime döktüysem hepsi geri dönüş alıyorum. Çok iyi geliyor. O kadar rahatlıyorlar ki inşallah siz de döktürürsünüz, nasip olur. Gerçekten tavsiye ederim arkadaşlar. Hazır ben de döküyorken döktürün. Kahve Falinda 2025 açıklamada da yazıyor Instagram sayfam. Çünkü daha sonra dökemeyebilirim. Hazır döküyorken yazabilirsiniz. Onu da aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Burada 4 katlı bir merdiven var.
Bu merdiveni siz çıkıyorsunuz. O kadar güzel bir merdiven ki sizin hayatınızı kurtaracak, sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek bir merdiven. Onu söyleyeyim. Yani kendinizi daha mutlu, böyle daha huzurlu hissedeceksiniz. Çünkü artış yapıyorsunuz hayatınızda. Sizi rahat ettirecek, mutlu ettirecek çok güzel artışlar yapıyorsunuz. Elini arkasına koymuş yaşlı bir bayanın size bir sürprizi var. Yani size huzur verecek bir sürpriz. Yani bu sürprize çok sevineceksiniz. Yani o kadar çok, o kadar çok sevineceksiniz ki onun adına çok mutlu olacaksınız. Kendi adınıza da mutlu olacaksınız. Yani öyle güzel iki tarafında sevineceği bir sürpriz, öyle diyeyim size. Bu yazın çok güzel bir yere gidiyorsunuz. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu ettirecek, sizi sevindirecek bu yazın müthiş bir planınız var. Çok güzel bir yere gideceksiniz arkadaşlar. <coughs> Bu size iyi gelecek, sizi mutlu ettirecek, sizi sevindirecek çok güzel bir yer, öyle diyeyim size. Geçmişte bir yanlış karar aldınız mı? Diyorsunuz ben yanlış karar aldım, hala onun ceremesini çekiyorum diyorsunuz. Merak etmeyin, artık çekmeyeceksiniz. Yani o kadar yanlış karar, herkes yanlış karar alabiliyor arkadaşlar. Kimse dört dörtlük değil ki bu devirde. Kimse bulunmaz Hint kumaşı da değil. Beş parmağın beşi bir aynı da olamaz. Herkesi aynı kefeye de koymamak lazım. Ama o geçmişteki hatanızı, evet ceremesini çekmişsiniz, artık öyle bir şey yok ama. <coughs> Yani artık rahata kavuşacaksınız inşallah dostlarım. Arkadaşlar yaranamadığınız birileri var. Yani onlar o kadar çok böyle ileri boyutta yardım etmişsiniz ki yaranamamışsınız, şimdi geri çekiliyorsunuz. Ben onlara çok yardım ettim ama artık bir işe yaramadığını görüyorum. Onlara artık yardım mardım etmeyeceğim diyorsunuz. Hiçbir şekilde ona yardım etmeyeceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size dostlarım. Yeni bir kapı açılıyor size. Aşk kapısı. Sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek, sevindirecek. Yani müthiş bir aşk kapısı açılıyor, onu söyleyeyim. Kalbinize konacak bir mucize, bir müjde. Büyük bir tesadüf karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani geçmişte biri olmadı diye ona da takılı kalmamak lazım ama yeni bir aşk kapısı açılıyor size. Hayırlısı inşallah dostlarım. Ben burada nar taneleri görüyorum. Hane içine büyük bir bereket geliyor. Bu bereket sizi rahat ettirecek bir bereket. Ve sizi mutlu ettirecek bir bereket. Nar taneleri müthiş bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bu nar taneyi gördüm mü bereketiniz, huzurunuz da geliyor evin içerisine. <coughs> Burada bir ev görüyorum. Bu ev prefabrik gibi. Hani konteyner prefabrik evler var ya. Böyle bir şey var mı aklınızda, fikrinizde, kafanızda? Bunu siz gerçekleştireceksiniz dostlarım. Yani böyle bir şey varsa kafanızda, aklınızda bunu yapacaksınız ve bunu gerçekleştireceksiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Ben de hani müstakil evi çok severim. Allah isteyen herkese ne istiyorsa onu nasip etsin. İnşallah herkesin planları olur ve tutar arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ağaç var. Küçük bir ağaç. Sonra büyütüyorsunuz. Size çok güzel bir ağaç geliyor. Onu besliyorsunuz, büyütüyorsunuz. Çünkü zamanında yaptıklarınız iyilikler şimdi gelip sizi bulacak dostlarım. Sizi bulacak, sizi mutlu edecek ve sizi sevindirecek burada iyilikler var. Umarım hayırlısı olur. Diyorum ki bir şey atıyorsun, bir olta, o balığı yakalıyorsun ya da yakalayamıyorsun. Şans işi. Yani evlilikte şans işi, işte şans işi. Ama siz şöyle söyleyeyim, o şansı yakalayacaksınız. Çünkü size huzur verecek burada şans var. O şansı yakalıyorsunuz. Evlilikte de, aşkta da, işte de. Bunu yakalıyorsunuz dostlarım. Arkadaşlar sizde ya da hane böyle sağlığa zararlı şeyler tüketen biri ya da birileri var mı? Bu kişi bazı şeylerden vazgeçecek. Yani sağlığını artık ön plana koyacak. Koymamış ama yakın bir zamanda sağlığı artık önde ilerleyecek. En büyük zenginlik sağlık. Sağlık oldu mu bir şeyleri zaten çözersin arkadaşlar. Ama sağlık olmadı bir şeyleri çözmesi de zor oluyor. O yüzden sağlığınızı düşünün. Gerisini arkadaşlar çok da kafaya takmamak lazım dostlarım. Burada 30'lu 35'li yaşlarında bir bayan var. Genç bir bayan. Bu kişiyle bir masaya oturmuş bir şeyler imzalayacaksınız siz. İki tarafta da kalem görüyorum ben ellerinde. Yani bir anlaşma yapacaksınız siz böyle bir bayanla. Umarım bu anlaşma size iyi gelir. Bu kariyeriniz için bir anlaşma olacak inşallah dostlarım. Çok düşüncelisiniz. Çünkü kafanızda çok sorular var. <laughs> O kadar çok, o kadar çok sorular var ki bu sorular sizi çok yormuş arkadaşlar. Tam böyle cevaplarını yarım yamalak almışsınız. Tam alacağım bu cevabını diyorsunuz. Ona göre karar vereceğim hayatımda diyorsunuz. İki tane tilki var dibinizde. İkisi de erkek. Bu ikisini de siz yakalayacaksınız. İki tane tilki var. Sizi böyle kıskanan iki erkek görüyorum burada arkadaşlar. İkisini de siz yakalayacaksınız. Onu söyleyeyim size dostlarım. Bakalım tabağınıza neler çıkacak arkadaşlar. <coughs> Şöyle söyleyeyim. Sürekli size böyle bakıp bakıp duran biri var. Yani böyle size imreniyor. İşte ben de şöyle olayım, ben de böyle olayım, çalışkan ya da şu bu. Ama size imrenen biri var, onu belirteyim. Bu kişiye siz yardım edeceksiniz. Yani benim gibi ol demiyorum ama onun sıkıntısını çözeceksiniz. Sizinle yaşıt bir kişi, öyle söyleyeyim. Başınızda biri var, sizinle uğraşıyor arkadaşlar. O kim? Siz biliyorsunuzdur kim olduğunu. Bu kişi artık sizinle uğraşamayacak. Yani başınıza tepenize almışsınız bunu. Şımartmışsınız bu kişiyi. Ama artık bu kişiyi şımartmayacaksınız dostlarım. Yani şımarttım şımarttım. Ne oldu? Başıma kalktı bazı şeyleri. Yaptığım şeyleri ya da yapmadığım şeyleri artık o yüzden ben kimseyle ilgilenmeyeceğim. Yoluma bakacağım. Ellerinizi birleştiriyorsunuz bakın. Burada görüyor musunuz? Yani siz aklınızdaki kişiyle, sevdiğiniz bayanla ya da erkekle dileğinizi gerçekleştirip ellerinizi tekrardan birleştiriyorsunuz. Bakın bu da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabağınıza neler çıkacak dostlarım. Kalbimdeki boşluğu dolduruyorsunuz siz kalbinizdeki. Ben kalbimdeki boşluğu dolduracağım. Yani ona göre kararlar alacağım hayatımda diyorsunuz. Evet, ona göre kararlar alacaksınız. Yani artık böyle yuva kurmak ya da yuvanızı toparlamak istiyorsunuz. Çok yorulmuşsunuz. Diyorsunuz ben bu hayatta çok yoruldum. Çok böyle neyin ne olduğunu artık çözdüm. Yani artık bir şeyleri böyle bir öğrendim diyorsunuz. Ona göre kararlar alacağım artık hayatımda diyorsunuz. Ve ona göre hayatınızda net kararlar alacaksınız. Ve bu kararlar size çok da iyi gelecek arkadaşlar. Yani birçok şeyde böyle hayatınızda oynama, böyle değişiklik yapabilirsiniz. Öyle diyeyim size. Burada bir dolap çıkmış. Mutfak dolabına benzettim ben. Düşünüyor musunuz? Mutfak dolabınızı mı değiştireceksiniz? Böyle bir şeyler var kafanızda mutfakla alakalı. <coughs> Umarım yaparsınız dostlarım. Birikim yapmaya başlayacaksınız. Bu birikimler size iyi gelecek. Çünkü hedefleriniz var, hayalleriniz var. Onu yapacağım, bunu yapacağım. Yani böyle planlar kurmuşsunuz kafanızda. Bunları siz gerçekleştireceksiniz. Umarım hayırlısı olur arkadaşlar. Yani ileri için bir hareket yapacaksınız. Yani hareketsizim şu an ama hareketlenmem lazım diyorsunuz. Bir anda böyle bir artık bir hareketleneceksiniz arkadaşlar. Yani bir şeyleri artık böyle bir yoluna koymam lazım diyorsunuz. İnşallah da koyacaksınız dostlarım.
Kendimi çökmüş hissediyorum diyor musunuz? Evet, biraz çökmüşsünüz. Çabalamaktan, işte koşturmaktan bayağı böyle bir çökmüşsünüz. Kendinizi toparlayacaksınız, bu çökmeyi de toparlayacaksınız. Eğer kendinizi salarsanız bu sefer hiç toparlayamazsınız. Aman aman kendinizi sakın ha sakın hiçbir şey için salmayın arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Durdum, bekledim, sabrettim. Sonunda Allah benim karşıma düzgün birini çıkarttı diyeceksiniz. Yani inşallah diyorum ya, her şerde bir hayır vardır. Hani biri olmadı diye o da olmayacak diye bir kaydı yok. O yüzden nasibiniz var. Yazılı, o gelecek dostlarım. Sinirden arkadaşlar böyle yumruğunuzu sıkacaksınız. Yani bir şeye çok sinirleneceksiniz siz yakın bir zamanda. Sinirden böyle yumruğunuzu sıkacaksınız. Masaya vuracaksınız. Çok stres yapmışsınız bir şey olmadı diye. Yani olmuyorsa bir şey, bunda da vardır bir hayır arkadaşlar. O yüzden bu kadar çok kendinizi üzüp de kendinizi yıpratmayın derim dostlarım. Bu da kadınsal rahatsızlıklar olan biri var. Umarım tez vakitte şifayı bulur. Hele ki arkadaşlar bayanlar ayaklarınızı sakın ha sakın üşütmeyin derim. Ayaktan her şey geliyor. Yani yaz kış ayağınızda yerde çorap olsun ya da terlik olsun. Ayağı üşüttün mü bu kasıklara vuruyor. Kadınsal rahatsızlıklar başlayabiliyor. Ya da çok yağlı, şekerli, çok tuzlu bunları yemeyin derim arkadaşlar. Bol su tüketin. Onu söyleyeyim. Ben de hastanede çalıştığım için daha önceden biliyorum. Onu söyleyeyim. O yüzden bu konuda çok dikkat edin kendinize arkadaşlar. Kendinizi toparlıyorsunuz. Böyle bayağı bir yorulmuşsunuz. Ama kendinizi toparlayıp tez vakitte böyle atış yapacaksınız. İşinizde, kendinizde, özel hayatınızda, parada çok güzel atışlar yapacaksınız. Ama kendinizi ilk önce toparlamanız lazım dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.